Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Kafa Topu iki ve R on D iki oynayacağız. İlk önce R on D ikiden başlayalım ilk önce arkadaşlar. Bu videomuz iki dakikada sürecek. Evet arkadaşlar, ben bunları geçtim. Geçtiğim için de şu an polis aracındayım. Sonraki hedefim bir Ferrari olacak. Şu an bir araba geliştiriyorum. yüz kırk ikinci gündeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gidiyoruz şu an. Zombilerden kaçmaya çalışıyoruz. Uzun zamandır oynuyorum bu oyunu. Pa- uzun zamandır derken yani oynuyorum ama bitiremedim. Ama bir kere bitirilmiş, bitirilmiş var. Bu dokuz seviyedir. Hem Google Play'den yüklenebilir. Tabii bunu herkes bilir zaten. Bunu herkes oynar. Ben de oynuyorum. Onu birazdan oynayacağız arkadaşlar. Çıktı ben. Şimdi arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Yorumlara da abi ben seni seviyorum yazarsanız ee, yani sevinirim, ben de sizi seviyorum o. Ve birinci benzinliğimiz gelmiş durumda. İkinci benzinliğe yol açacağız şimdi arkadaşlar. Reklam çıktı. Pardon arkadaşlar, böyle reklamlar çıkabiliyor bana. Arkadaşlar alt yoruma yazın. Alt yorum var. Yoruma yazın ve hangi burcunuz, pardon, hangi burcunuz ve kaç yaşındasınız onu yazın ve yanına ek soru. yedi çarpı beş. Bunu bilenlere kalp atıyorum. Şimdi motoru göstermedim arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci, birinci benzinliğimizi geçmiş durumdayız. Yani petrolümüzü. Şimdi ikinci petrolü dev aldık. Derval aldık. Hedefimiz şu an bir Ferrari arabasını alıp zombilere karşı dayanıklılığına bakacağız. Yani oynayacağız. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar like ve abone istiyorum. Bu kadar basit. Sadece aboneye basacaksınız ve like. Ücretsizdir. Ücretli değildir yani. Ve arkadaşlar her gün saat üç, üç ya da dört gibi, bilmiyorum belki altı da olur. Ama o saatlerde size video atacağım. Video. Son kademe yapalım. Bunu değil de şu transisyonu yapalım arkadaşlar. Ve yüz kırk dördüncü bölümümüze geçelim. Sonra da beş tane el atacağız kafa topunda. Karakterlerimi göstereceğim size. E bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ve hangi takımlısınız onu da yoruma yazın. Evet arkadaşlar. Yaptığımız, kaldığımız bölgeyi geçtik. Ve şimdi o bölgeye geçilecek. Arkadaşlar. Şimdi e, kafa topu ikiye geçelim. Evet. Evet. Kafa topu ikiye geçtik arkadaşlar şu an.
Evet arkadaşlar, günlük giriş ödülümüz iki kat puan maalesef. Evet arkadaşlar, siz de karakterlerim böyle. Bu yok. otuz dört T L bu. Bu Ruin savaşçı var. Havacından havacı yok. Robo mühendis var mesela. Uzay askeri var. İskelet adam var. Altın miğfer var. Robotnik var. Elektros var. Hızlı Vidi Woody var. Kızgın palyonço var. Kral Forvet var. Genç Dinamo. Yani saça boya demek. Bu Rooney yani Hernandez. Hemdal demişler buna da. Çok değişik. Vinny T. Jack. Bu bizim kendi karakterimizdir. Biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar, bunda en sevdiğim futbolcu kim? Yorumlara yazın. Şimdi iskelet değil de paylanço adamı. Kızgın paylançoyu seçelim. Şimdi oynayalım. Ve karşı takıma laf atalım. Amatör Lig'in üçüncüde şu anda nasıl ya kalan zaman hı, on sekizinci olmuşum. <laughs> Benim için bebek oyuncağı bunların hepsi geçmek. Ama en son Lig birdeyim arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. Hadi ama artık. Bu kim ya? Ha bu, bu tanıdık velet ya. Arkadaşlar bu tanıdık çok ağlıyor. Ve birinci gol. Öğren de gel diyelim arkadaşlar. Hayır ya, hayır. Arkadaşlar gol yedik maalesef. Aa, arkadaşlar doksan saniye olmuş. Eskiden beş kırk saniyede. Ve üçüncü gol. Üçüncü gol. Şimdi oradan bir gol daha. Dört oldu, dört.
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Kolumu tutuyor. Ezik arkadaşlar. Şu an ağlıyor herhalde. O yüzden sinirlendi. Hadi atsın mı arkadaşlar? Hadi atsın, bıraktık. Çünkü çok ağladı. Hmm, güzel. Sinirlendim ama. Aferin. O zaman birazcık salalım dedik. Evet. Yedinci golümüzü de unutmadık. Kolu bozuk. Kaç saattir kim gol atıyor dedik salak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamı yeniyorum. Hayır ya, tam saniyede goldü. Maç bitti. Şu an beşinciyim. Arkadaşlar
İnternette gezinirken sürekli çıkan reklamlardan sıkıldıysanız bunu engellemenin basit bir yolu var.
yarınki bölümde ve yarınki yani oyunumuzda görüşürüz.
Opera tarayıcısında ücretsiz bir reklam engelleyici mevcut. Uygulamaya girip